Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Birol Karalı muhteşem dünya güzeli canlıları sizlere sunmaya devam ediyor. Bakın abiler, bangolar. Harikalar, harikalar. Hepsi mısır gaga. Böyle e, misket kafa, mısır gaga, misket kafa, patlak göz. Mısır gaga, misket kafa, patlak göz. Kravatlı, şeker kanat, kırmızı kanat, süt beyaz. Böyle mavi kanat. iki, dört, altı, yedi tane var. yedi tane var. Bunlar yine aynı şekilde toplu satılık. Kaç dişi kaç erkek vallahi bilmiyorum. Şu beyaz e, mesela e, hangiler dişiye benziyor? Mesela şu şeker kanat, şu şeker kanat yine dişiye benziyor. Şu kapının önündeki kırmızı kanat yine dişiye benziyor. Yani dişi var içlerinde, öyle söyleyeyim. Dişi yok değil. İçlerinde dişi var. Şeker kanatlar, süt beyaz bangolar, şeker kanat bangolar, kırmızı kanat bangolar, mavi kanat bangolar. Bakın abiler, harikalar, harika. Uzaylı bunlar, uzaylı. Alın bunları uçurun. Uçurun ya. Mutlu olacaksınız ya. Sizi mutlu edecek bu kuşlar ya. Bu kadro sadece kaç lira biliyor musunuz? Bu kadro sadece üç bin lira. İnanın para değil. Yani bu, bu paraya pazardan alamazsınız bu kuşları. Pazardan alamazsınız. Orijinal, size orijinal bangolardan bahsediyorum abiler. Bakın orijinal bango. Kuş güzelleri. Alın kaçırmayın. Alın kaçırmayın. iki, dört, altı, yedi tane. yedi tane. Hepsi aynı kümesin kuşu. Hepsi aynı kümesin kuşu. Hepsi aynı soy. Hepsi aynı soy. Kaçırmayın. Çok memnun kalacaksınız. Çok memnun kalacaksınız. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Gerçekten büyük emek veriyoruz. Siz videoları beğenirseniz biz de emeklerimizin karşılığını almış oluyoruz. Kuşların satılmasından ziyade, bu kuşların satılmasından daha önemli bir şey var. Sizin bu videoyu beğenmeniz, nokta dahi olsa yorum yapmanız. Bu kuşlar zaten satılıyor abiler. Zaten elimizde kalmıyor. Ama lütfen beğenin ya. Bizim hatırımız yoksa şu kuşlar için beğenin ya. Bakın ne güzel güzellikler size sunuyorum. Sunmaya çalışıyorum, mücadele ediyorum. Her gün farklı kuşlar, her gün farklı bir ırk, farklı bir tür. Alın, kaçırmayın. Ve fiyatlar yem parasına yani. Yem parasına. üç kere yedi yirmi kaç yapar? dört kere yedi yirmi sekiz. dört yüz liraya tane, dört yüz liraya böyle bango yok abi. Pazarda bile vermezler, alamazsınız yani. Pazarda bile bu fiyatlara bango yok yani, öyle söyleyeyim. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.